Baylar baylar Battlefield birin dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Eğer videoları severek izliyorsanız, hoşunuza gidiyorsa lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Önceki bölümde hatırlıyorsunuz ki tankımız bozulmuştu ve köye girip buji parçası aramaya çalışmıştık. Neyse ki buji parçalarını bulduktan sonra tanka binip Cambrai köyüne doğru ilerlemiştik. Oradaki hattı tek başımıza hiçbir destek olmadan tuttuk ve e, orayı ele geçirmiştik hatırlıyorsanız. Ama komutanımız ölmüştü ve, ve McManus yaralanmıştı. Tam da sol tarafından vurulmuştu. Buradaki yani çamur ve kan içindeki birinci kısım olan, yani daha doğrusu birinci bölümde dört kısımdan oluşuyor. Bu kısmı bitirdik şu an. Bura bitti. İkinci kısımdayız. Britanya Kraliyet Hava Birlikleri'nde gönüllü bir pilot olarak hava üstünlüğü için savaş diyor. Burada uçak kullanacağız ki bayağı bir zevkli olacak gibi. Tank kullanmak bayağı bir iyi. Hissiyatı bayağı bayağı iyi. Yani bunu klavye mouse'da oynamanıza rağmen bu hissiyatı bayağı bir güzel yaşatmışlar. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Lütfen videoya başlamadan önce Instagram ve Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın dostlar. Hızlı bir şekilde başlayalım. Haydi bakalım.
Before I got to Europe, I had never seen an aeroplane in real life.
Gerçek hayatta hiç uçak sürmemiştim diyor.
High above, they twisted and turned like flocks of birds dancing.
<laughs> Yeni Bristol F iki A avcı uçağını test et.
There was romance around the pilot.
Hadi bakalım test edelim.
His
Vosges, Fransa, bin dokuz yüz on yedi ilkbaharı. İtilaf güçleri havadaki savaşı kaybediyor. Hmm. Alman Hava Kuvvetleri daha üstün uçaklar ve skoru yüksek ünlü as pilotlarıyla Batı cephesinde egemendir. Britanya Kraliyet Hava Birlikleri rekabet etmekte zorlanmaktadır. İngilizlere. Yedek pilotların çoğu on saatten az uçuş, deney az uçuş deneyimine sahiptir. E, R F C savaş pilotlarının ortalama yaşam süresi on yedi gündür. Savaşın dümdüz ettiği Fransa semalarında yeni uçak tasarımları boy gösterir. Getirilen yenilikler bir kumardır. Bazıları etkilidir, bazıları değil. Havacılar hiç denenmemiş teknolojilerle hayatlarını tehlikeye atar. Hızlı adapte olanlar ya da şansı yaver gidenler hayatta kalır. Allah'a emanet gidiyoruz ha.
I have nothing left to bet, you idiot.
The plane.
<laughs> That's rich. Oh, why the hell not? I've got you beaten anyway.
Oh, yeah.
What have you got? Hmm?
<laughs> Elinde ne var be, hadi görelim ha. dört üç as ha.
Wipe your mouth, Blackburn.
<laughs>
That wasn't supposed to happen.
But you know, I'll be taking that plane anyway.
What the bloody hell? You lost! I beat you!
Mm.
<laughs>
The thing is, Rackham, it's a very beautiful aeroplane, and you're kind of a jackass.
I beat you fair and square, goddammit! Stay the hell away from my kite! Oh, you bastard! You can't do this to me! I beat you! I beat you!
My name's Clyde Blackburn. I'm a pilot and a gambler.
I'm George Rackham! I'm George bloody Rackham! Listen to me! You bastard! Keep off my aeroplane!
If you asked me to name my biggest fault, I'd have to tell you, I'm just not a very honest person.
Rütbeli arkadaşlar adlı kısım. Hadi bakalım yeni uçağı deneyeceğiz he.
Welcome aboard!
Uçak nasıl ki acaba şeyi?
I'm Wilson, by the way. You must be George Rackham.
Sure, I'm Rackham. I'm your man.
<laughs> Ulan ya. Aynen ben Rackham'dı, Rackham'dı ya. Vay.
Come on. Let's get this kite up in the air.
You're George Rackham, son of the fourth Earl of Windsor.
That's right. Hip hip, old bean.
Sapına kadar İngiliz be baba. Uf.
The Bristol was everything it was advertised to be.
Oo. Oy oy oy.
A pure joy to fly. It was a crisp, sunny day, and everything would have been perfect had I only been alone.
Müthiş. Ultra'da bunu görmek bayağı iyi be baba. Oo.
Hey, back there!
Ee, yalnız şu kontrol olayını e, ters şeye adapte etmiş herhalde. Ee, vasıta.
It's a great day for a picnic, don't you think?
Ha şöyle, okey.
Right, you see that plane up ahead? You need to catch up with it.
Aha. Ha.
Yeah, yeah. So listen, I know this little French place. Maybe we pick up a couple of girls.
What are you talking about? Girls! This is a test flight. You need to follow the route that plane is setting for you.
Okay, you're the boss.
Çizne e, rotayı takip etmemiz gerekiyormuş. Patron Bristol dene ve neler yapabildiğini gör. Şöyle yapıyoruz. Güzel.
Now let's get a feel for the yoke.
Hop.
Stay close on his tail.
Hop hop hop. Kaldır kaldır kaldır. Öyle değil, şöyle yapacağız. Vay anasını be. Lan. Anam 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 anam.
All right, keep this distance.
Göstergeyi doldurmak için dost avcı uçağını yakınında tut.
Catch up, close the gap.
Lan kapatacağız da dur bir, nasıl kapatacağız manyak.
Hang on, Wingnut.
Vay babayın.
Piece of cake.
Hop.
Let's see how she handles in a
Anam anam anam.
Fight. Guns are unsafe, just in case you get some fancy ideas.
You're starting to get me. How sweet.
<laughs> Müttefik uçağı takip et. Tamam. Huu. Anam anam anam. Hop.
The Bristol will handle like the other planes.
Ateş edemiyorum ha.
Less throttle means you can make tighter turns.
Hmm. Uçağı yavaşlatırsam daha hızlı dönermişim, öyle mi?
Don't let him get away.
Let's see what else he's got.
Just stay with him.
Tamam tamam. Yavaşlamak için gazı kes. Tamam.
I'm having fun. You having fun yet, Wingnut?
It's Wilson, and pay attention. Eyes forward.
Hadi lan hadi lan hop. Güzel. İyi tutturduk. Oğlum ters dönüyor lan bu. Tövbe bismillah.
Good flying, though some of it wasn't exactly by the book.
Güzel.
So toss the damn book and live a little. Where's he going now?
Leave him. See those target balloons? Weapons check. Fire at will.
Aha.
I can do that.
<laughs> Ne oldu lan öyle? Niye, niye çarptın ona şimdi? Allah Allah. Neyse tamam. Bunu saymıyoruz.
Some of it wasn't exactly by the book.
So toss the damn book and live a little.
Ateş edemedim. Bastım şeye, mouse'a.
Going now?
Leave him. See those target balloons? Weapons check. Fire at will.
I can do that.
Oo.
Yeah, this is one heck of a kite.
There are still more balloons. Move in and fire.
Roger that.
Huu.
You see those targets on the ground?
Yeah, I see them.
Try using the rockets on them. Get a feel for hitting the ground targets.
Silah değiştir, ne bu? Oo. Hmm. Güzel. Nice.
Okay, that's the last one. So, can I ask a question?
Sure.
Why does George Rackham, son of the fourth Earl of Windsor, sound like an American?
<laughs>
I pick up accents easily. Probably be speaking French by the time we got the Jerry's beat.
I see.
You're a very suspicious man, Wilson. Has anyone ever told you that?
Aha.
Jesus Christ! German!
Aha!
What do we do?
Almanlar.
What do you think? We shoot him down.
Aha başlıyoruz. İlk çatışmamız. Tüm düşman uçaklarını imha et. Memnuniyetle hocam, memnuniyetle. Geber aşağılık.
Bloody hell, this is really bloody dangerous!
Güzel, biri gitti. Hop. Bırak lan bizim adamımızı.
I don't think we're right.
Aşağılık herif.
This is more than enough fight! It's plenty of fight!
Huu. Gel, yakaladım yakaladım seni, gel. Güzel. Gitti hadi.
Looks like there's only one left!
Yakaladım, bekle. Hadi gel buraya, gel, yakaladım seni hadi. Hop.
Another one. You keep it down, Wilson?
Güzel. Hedef tamamlandı.
Whatever gets us back on the ground quickest! That was too close for comfort!
You can say that again.
Ona.
Stop flying in a straight line! They're trying to get behind us! Is that the engine?
Ne oluyor lan?
Giving her the gun might have thrown something off! Repair what you can from up front!
Güzel. Aklım gitti lan, ne oluyor dedim öyle ya.
More Jerrys!
I see him. Hang on to your knickers.
Nerede lan? Aa. Hadi hadi. Gidiyor.
Friendly hit! He's going down!
Aşağılık herif seni. Hadi. Gitti bir daha. Bekle. Hadi. Uf.
To the debris!
Vay vay. Hadi. Bendesin oğlum, gel. Ne oldu aşağılık herif, hadi. Kim daha tough guy?
Where do you think he's going?
That way. We're going after him.
Nereye gidiyor lan o? Aa, takip ediyoruz.
What are you doing? We should turn back!
Ah, to hell with base. <laughs>
Oh! Uf. Uf. Anam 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 anam. Oo.
Take cover!
Oğlum şu kadar merminin arasından geçip de isabet etmiyor bazıları. Müthiş bir şey, müthiş bir olay ya. Lan lan, oha aha. Of.
You okay?
Yeah, I'm okay.
Oh.
Let's get These pictures back to base immediately!
That's how we accidentally discovered where Germans were keeping their munitions for half the Western Front. And Wilson's pictures would help H Q launch a major assault. There was just one problem.
I'm not sure about this.
Oh, come on. We did a great thing. We'll get medals for this.
We weren't even supposed to be there.
When the commander sees these pictures, he won't care. We did a great thing. We can do it again.
I'll make you a deal. If we pal up on this, then you need to promise me that you'll get me back in one piece.
Sure thing.
Promise. I need your word.
Okay, I promise.
Tamam.
Stay here. And don't cause any trouble.
You know, I did like the guy, but he was kinda naive.
Sir, you might want to take a look at these.
Hı hı.
Saints alive, your man must be one hell of a pilot.
One hell of a pilot.
<laughs> Oo. Destekler geldi.
Before we knew it, we were back in the air. Our mission?
Aha.
To clear the way for the bombers so they could blow that fortress all to hell. First, we'd have to down the barrage blimps. Jesus, imagine being a lookout on a blimp. Bad luck, Fritz. Next, we'd have to deal with their anti-aircraft trucks. The assault was already in full swing when we got there. We'd have to deal with all those defenses, then escort our bombers to their target when they arrived. Tall order. But victory here could change the course of the whole damn war, they said. Safe to say, Wilson was less than thrilled.
Now we're actually doing this, it feels really dangerous.
Uf.
Trust me! And buckle yourself in, maybe.
Senin görevin Alman kalesini yok edecek bombardıman uçaklarını. Oo.
Easy enough. Watch my back.
What behind us?
Anam anam anam. Ana. Vay şerefsiz vay. Oo. Anam anam. Anam. Bırak lan adamımızı.
Bring down those blimps!
Haydi. Gitti biri. Arkamızda seni şerefsiz herif. Gel lan buraya. Uf. Düşürdüm tamam. Bekle, iki kaldı. Seni kalleş. Çevir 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 çevir. Blackburn hadi. Dön oğlum dön oğlum dön oğlum. Hadi lan hadi lan. Abi daire çiziyor, dalga geçiyor benimle. Yakaladım seni aşağılık herif. Hı? Ne oldu oğlum Mokoko?
Shake him off!
Vay senin ben var ya. Hadi. Çevir çevir çevir. Uf.
Flak guns take position below!
Yes.
I see them!
Let's put them out of action, quickly!
Gel buraya gel. Seni ben bırakır mıyım? Gel buraya. Low. Uf. Bak ya. Oğlum peşimi bırakın lan. Hay bismillah ya Rabbi. Gel seni var ya öldüreceğim. Seni ben bırakmam ya. Gel buraya. Gel buraya hadi. Neredesin?
Give those gun trucks hell!
Döneceğim. Bekle bir dur. Seni aşağılık şerefsiz. Hay Allah'ım ya, aman ya Rabbi.
How do you like that, blockhead?
That's one less to worry about!
Şunu çevir hadi. Yükle yükle çabuk. Allah cezanı vermesin. Nerede? Geliyor. Çevir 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 çevir. Hop. Ya öyle şaşırtırlar adam işte. Gel. Bir gitti. Dur sen daha patlamadın gel. Ben seni patlatmadan bırakır mıyım? Gel buraya.
Those trucks!
Hadi. Gel buraya gel gel gel. Hiçbir yere gidemezsin gel. Benim menzilimdesin şu an. Huhu. Güzel koçum benim be. Hadi lan. Sayonara adamım hadi. Güzel.
Got it!
Nice work there!
Güzel adamım. Yes.
Bombers are here!
Aha geldi. Bizimkiler geldi.
Follow the bomber formation in! Keep those fighters off them!
Tamamdır hay hay.
Prepare to be left in awe.
We've lost a bomber! They have to make it to the fortress or this mission is bust!
I know, I know!
Geber ulan geber ulan. Gebermiyor kahrolasıca.
We're still in one piece.
Ne yapıyorsun lan sen?
All right, piss off! Just piss off! Blast it!
Neredeler lan? Ha gördüm.
Thanks for coming.
Güzel. Güzel, o da gitti. Haydi. Güzel.
Bingo! Bombs on target!
Hard, but the fortress is still standing.
Helal be oğlum.
We need to keep it up.
Stay on the fighters until the next wave rolls in!
Haydi. Yes. Haydi oğlum. Seni indireceğim oğlum. Lan. Ne yaptın lan? Vay manyak vay. Allah cezanı vermesin, çarptı bana. Bak yine anla ki öldüm ya. Bak hiçbir şey yapmadım.
Keep those fighters off them!
Piece of cake, Wilson. Prepare to be left in awe.
We've lost a bomber!
Anam.
They have to make it to the fortress or this mission is bust!
I know, I know.
Tamam tamam.
Bloody hell!
Hadi lan hadi lan. Hadi oğlum hadi oğlum. Dön Allah'ım, benimle beraber dönüyor, deli etti beni ya.
Stop it!
Hadi. Hadi ulan hadi ulan. Yine ölmedi Allah'ım.
Made it through! Bombs away!
Way to go, but it's not over yet.
Hadi.
More bombers will be heading in soon!
Yeah, and fighters are swarming in.
Gel buraya gel şerefsiz gel.
See that?
Yep, we got him!
Hadi. Güzel. Bir daha gitti.
Güzel oğlum, tertemiz bir atış. Bekle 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 hadi. Yapma be, yetişmedi. Bekle, dayan.
Our bomber formation's incoming. Keep those Jerry fighters off them.
Tamam gördüm gördüm. Öl lan artık, öl lan. Yeni hedef. Bomba uçağı filosunu koru. Gel. Hop. Güzel be oğlum.
Down you go.
Sen müthişsin baba, haydi. Bırak lan adamı.
Send our love to the Kaiser.
Güzel.
Why? Why?
Haydi. Güzel. Haydi oğlum, haydi oğlum.
I piss off! Just piss off!
Güzel. Uf. Anam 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 anam. Uuu. Uh. Oo. Of. Anam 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 anam. Vurduk aynen öyle. Bayağı iyiydi be.
The bird was busted. She buried her nose in no man's land a half mile due west of where I went down.
Bir ara sahnede bir niye drop çöküyor ya?
Wilson, the poor sap, didn't make it out.
Allah Allah. Heh.
But that was his bad luck. I had more pressing problems.
Aha. Aa.
Patrouille, Patrouille, Patrouille. Das nervt langsam.
E lan gördü lan bizi. E ne yapacağız lan? Ha.
Ah, mein Magen.
Güzel.
I'm just gonna say I've had plenty of practice moving quietly. Out the back of bars, bedroom windows, you don't need the details.
<laughs>
Anyway, once those Germans were gone, I put my skills to work, heading west towards the British front, quiet as an alley cat.
Okey, tamamdır. Dostlar burası bölüm sonu olsun. Uçak kullanımından sonra bu da tek başımıza tek başımızayız. Bakalım buradan çıkabilecek miyiz? Başımıza neler gelecek, ne olacak görmüş olacağız. Lütfen beni Instagram ve Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın efendim. Tam da bu kaldığımız yerden devam edeceğiz.